Merhaba arkadaşlar. Una operación cerebral me quitó todos mis recuerdos de la infancia. Y cuando me anunciaron otra cirugía, temí olvidar a mi futuro marido. Bir beyin ameliyatı tüm çocukluk anılarımı benden aldı. Ve bana başka bir ameliyata girmemi söylediklerinde ise müstakbel kocamı unutmaktan korktum şeklinde çevirebiliriz bu haber başlığımızı. B B C İspanyol haber sitesinden almıştım. Şimdi başlıkta geçen kelimelere bakacak olursak operasyon cerebral beyin ameliyatı demek. Someterse a una operación cerebral beyin ameliyatı geçirmek anlamına gelir. Someterse a normalde bir şeye boyun eğmek, itaat etmek için kullanılır. Fakat bu yapı ile someterse a una operación veya someterse e, a una cirugía dediğimizde bir ameliyat olmak anlamına gelmektedir. Cirugía cerebral delicada, hassas beyin ameliyatı, recuperación tras una operación cerebral. Beyin ameliyatı sonrası reküperasyon, iyileşme. Intervención bir müdahale, médica tıbbi bir müdahale, en el cerebro beyinde. Beyinde yapılan tıbbi bir müdahale olarak açıklayabiliriz beyin operasyonunu. Quitar recuerdos, quitar normalde bir şeyi almak, silmek, çıkarmak, atmak gibi anlamlara gelir. Bu fiili daha önce görmüştük. Örneğin yaşamını almak, kendini öldürmek, intihar için de kullanılıyordu. Kıyafetleri çıkarmak, ayakkabıları çıkarmak için de bu ifade kullanılıyor. Perder los recuerdos, anıları kaybetmek. Borrar recuerdos, anıları silmek. Recuperar recuerdos, anıları geri kazanmak. Dejar de tener memoria sobre algo, bir şey hakkındaki hafızayı yitirmek anlamına geliyor arkadaşlar. Infancia çocukluk demek. Recuerdos de la infancia çocukluk anıları. Amigos de la infancia çocukluk arkadaşları. Felicidad de la infancia çocukluk mutluluğu. Etapa de la vida yaşam evresidir. Entre el nacimiento doğum ile y la adolescencia ergenlik arasındaki yaşam evresi olarak açıklayabiliriz. Ergenlik, daha doğrusu çocukluk dönemini. Cirugía ameliyat anlamına gelir. Anunciar una cirugía bir ameliyatı bildirmek. Realizar una cirugía bir ameliyatı gerçekleştirmek. <clears throat> Cirugía de alto riesgo yüksek riskli ameliyat. Procedimiento médico que implica una intervención física.
Fiziksel bir müdahale içeren e, tıbbi bir prosedür şeklinde çevirebiliriz burayı. Temer korkmak anlamına gelir. Temer perder algo bir şeyi kaybetmekten korkmak. Temer por su vida hayat hakkında endişelenmek yani korkmak. Temer al futuro gelecekten korkmak. Sentir miedo o preocupación korku veya kaygı hissetmek, endişe hissetmek olarak İspanyolca bir biçimde açıklayabiliriz bunu. Marido koca eş anlamlarına gelir. Futuro marido müstakbel koca. Esposo y marido eş koca. Marido amoroso e, sevgi dolu, e, muhabbet dolu eş şeklinde çevirebiliriz. Espo, e, esposo pareja masculina en un matrimonio. Bir evlilikteki koca veya erkek eş anlamına gelmektedir marido ifadesi. Ee, önemli olan yerler vardı. Bunlardan birisi someterse a. Intervención müdahale demek. Örneğin e, siyasetle alakalı metinlerde de bunu görebilirsiniz. Dış müdahale, iç müdahale vesaire. Recuperación iyileşmek demek fakat bu recuperación ifadesini tekrardan burada gördük. Hafızaları yani anıları geri kazanmak içinde kullanılabiliyor. Quitar fiil üzerinde de durmuştuk. Farklı anlamlara geliyordu. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere.